Merhaba arkadaşlar. Ek atama için son iki gün diyoruz. Bunun nedenini aktaracağız. Abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi ek atama için neden son iki gün? Arkadaşlar bugün artık saymaya gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü artık geç oldu zaten. Yarın cumartesi var. Önemli bir gün. Bir de pazar günü var. O gün daha da önemli çünkü seçim günü. Şunu söyleyelim. Herhangi bir parti, A partisi olsun, B partisi olsun, C partisi olsun fark etmez. Burada en önemli faktör şu ki hangi parti olursa olsun ek atama gündemde. Bu aslında öğretmenlerimizin en çok istediği ve en çok, e, iple çektiği olaylardan biriydi. Yani örnek veriyorum, e, işte A partisini tutan birisi B partisi ek atamadan bahsettiği zaman mecburen B partisine vermek zorunda kalıyordu. Ama şu anda şunu söyleyelim. İki partide de, yani şu anda zaten ülkemizde en önemli iki parti var. Ve bu iki partide de ek atama gündemde. Bu çok güzel bir şey. E, çünkü bunu görüyoruz. Bakan da söylüyor. Milli Eğitim Bakanı Özer de söyledi, açıkladı. iki bin yirmi iki K P S S'si ile ilave atamalar olacak dedi. E, Kemal Kılıçdaroğlu diyor yüz bin atama sözümüz var. Yani tüm aslında şu anda A partisi de olsun, B partisi de olsun, C, C partisi de olsun şu anda ek atamayı gündeme getiriyorlar. Özellikle atamayı gündeme getiriyorlar aslında, onu söyleyelim. O yüzden şunu söylemekte fayda var. İki gün sonra seçimler bittikten sonra atama olasılığı daha da artacak ve atama konusunda yeni netlikler kazanabilecek bu konu hakkında. Çünkü Bakan Özer dedi, e, şu seçim olayları bitsin. Bittikten sonra bu konuyla alakalı netlik kazanacak inşallah. O yüzden bu ko-, açıklamalar çok önemli öğretmen adaylarımız adına. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.